Evet sevgili izleyiciler, biz şu anda Milas'tayız. Milas çok güzel bir yer. Ben de artık buraya yavaş yavaş yerleştim. Milas Belediyesi'nin yaptığı çok güzellikler var. Sevgili Muhammed Başkan, ilk önce bir selam verin izleyiciler.
Evet, hoş geldiniz. Öncelikle ilginize teşekkür ediyorum. Size de hayırlı olsun. Artık siz de bir Milas'ta oldunuz.
Evet.
Evet, Milas çok potansiyelli bir yer. Onun için bütün izleyicilerimizi Milas'ı izlemeye davet ediyorum. Ayrıca da gezmek için de en ideal yerlerden birisidir. Bekliyoruz. Burası sadece turizmi ve tarımıyla değil, tarihiyle ve tabiatıyla da. Onun için bizim Ziraat Odası Başkanımız hep 4T'den 5T'den bahseder Milas'ta. Tarım, işte turizm, tarih, tabiat. Bunların hepsinin zenginliği var. Milas çok köklü bir tarihsel geçmişe sahip. İki defa tarihte başkentlik yapmış bir yer burası. Karya'nın başkenti ve Menteşe Beyliği'nin başkenti. Aynı zamanda bir tarım şehri. Ancak son dönemlerdeki ülke uygulamaları nedeniyle bazı tarımsal faaliyetler kısıtlanmış durumda. Şu anda ağırlıklı olarak Milas'ı zeytinle tarif edebiliriz. Zeytincilik şu anda Milas'ın en önemli geçim kaynağı.
Sizin bir kampanyanız da var zaten zeytinle ilgili.
Evet. Şu anda
Ya onda da hep gördük. Nedir bu? Birazcık da ondan bahsedin.
Türkiye'de şu anda Avrupa Birliği coğrafi işareti almış tek zeytinyağı Milas zeytinyağıdır. Tüm kalite yarışmalarında da en üst dereceleri almakta. Siz de artık Milas'ta oldunuz. Avrupa ile Milas'ın bağlantılarını en iyi şekilde kuracak artık sizsiniz.
İnşallah, inşallah.
Üstünüze de çok büyük görevler düşüyor. Her zaman kapımız açık, her zaman bekleriz.
Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat'la özel bir röportajımız oldu. Başarılar diliyor. Zaten çok başarılı ama yolunuz düşerse muhakkak buraları gezin. Çok da keyiflidir. Çok güzeldir. Ben de yerleştiğim için bir kere havası, denizi, suyu, her şey güzeldir. Hadi bakalım şimdi nereye?